Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün Emlakçı Simülatör'ün ikinci bölümünü çekiyoruz. Oyun arkadaşlar çok hoşuma gitti, o yüzden direkt üstüne bu bölümü atacağım. Lafı da fazla uzatmadan videoya geçelim. Videoya geçmeden önce destek amaçlı birer tane like atarsanız çok mutlu olurum. Ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Keyifli seyirler. Ben böyle tek tek kira mı alacağım lan sürekli? Bunun da vardır bir yöntemi ama. Şimdilik bilmiyoruz arkadaşlar onu. O yüzden böyle tek tek alacağız şu an. İyi para geliyor. Para 30 bin falan olacak. Direkt eve yatırım yapacağım. Direkt yeni bir ev alacağım yani. 30 bin oldu. Oradan bir şey daha gelecek. 10. kiramızı toplamışız. Şu ev ne kadarmış mesela bakayım. Çok pahalı bir şeye benzemiyor ama. 17 bin. Fiyat beni korkutuyor. 15'e verirsen alırım. Verdi lan. Vermedi. Onu 17'ye alacağım ama giderim 20-25 ev alırım daha iyi. Ablacım seni ezmek zorundayım. Aa iyi lan, değmedi. Şu ev ne kadar peki? Buna bakalım. 8000 kötü. Karşılarda falan satılık var mı? Yok, atla o zaman. Satılık ev sayısı da çok az ya. Ha, gerçi bir sürü yer var ki. Arsa mı alsak ya da direkt ya? Bence ne yapalım biliyor musun? Arsa alalım, arsaya ev dikelim. Bu evi de satabiliyoruz ama ev kaça dikiliyor acaba? Gel bakayım hocam. 32.000. Bu fiyat yüksek gözüküyor. 30'a verir misin lan? 29. 1000 de cebime. 2900 yazdım, 29 yazacağım ya. 9'a vermez ki bu ya. Verir misin lan? Daha yüksek teklifin yoksa gidebilirsin. Tamam, gidiyorum ben. Ha bir dakika. Şundan parayı alıp alabiliriz aslında. Dur bakayım. 3200 buradan geliyor. Sinan kirayı ver bakayım. Teşekkürler Sinan. Şimdi hocam bu evi çok pahalıya satıyor değil mi ama? 31'e alırsam 2000 cebime kalsa bence karlı ya. 31'e de verirsin artık bence. Verdik. Güzel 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 güzel. 31 bine aldık bu evi. Evi bir temizleyelim abi. Temizle temizle temizle. Bu evde bir şey mi geziyor lan? O kira bayağı iyi bu arada. 5400'e çıktı kira değeri. Bu evin arkasında bir şey geziyor ama hocam söyleyeyim ben size. Şimdi bu evin fotoğrafını çekelim. Direkt satacağım çünkü param yok. Acilen bu evi satmamız lazım arkadaşlar. Çek. Böyle hop boydan. Hop şuradan da tamam. Bir de dıştan bir foto alıyoruz. Hop. Tamam. Mis. Arkada bir şey geziyordu bu arada. Allah Allah. Neyse gidelim abi. Evimizi de aldığımıza göre gidebiliriz. Neredeyim ben? Düz gidip sağa döneceğiz.
Peki sonra nereye döneceğiz? Sol mu oluyor? Sağ mı oluyor? Sağa mı döneceğiz lan? Sağa döneceğiz. Polisi de sollamadık demeyiz ya. Evi acilen satışa vermem lazım. Direkt evi satabiliyor mu acaba? Hop, Bulut Emlak geldi. Açtı. Web'e tıkladı. Fotoğrafları ekliyor. Hop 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 hop. 4600'dü galiba. 5500'den ilana koyduk arkadaşlar. Ha, müşteri geldi. 5500'e girecek misin lan buraya? Biraz acelem var. Ne yap? Müşteri al o zaman. 6 günlüğüne. 5500 alır mısın? Ha, aldı lan 5500'ü. Çok güzel abi. 6 günlüğüne 5500 aldık. Bu evi de kiraya verdik. Şimdi kira toplayacağız paso. Tamam. Bir tık geliştirebiliriz burayı şu an şöyle. Verdim abi. Bir tık genişlettik burayı. Bakayım. Güzel genişledim. Güzel. Buralara oturabiliyoruz mu? Yok. Ha, etkileşim falan diyor lan. Ha, şeymiş o. Tamam, burayı bir tık geliştirdik abi. Şimdi benim araba da almam lazım bu arada. Ama ben bu parayla ne yapabilirim? Hiçbir şey yapamam. Eve gidip uyuyabiliyor muyum peki bu saatte? Uyumayı deneyeceğim. Bu saatte uyuyabiliyorsam güzel. Uyuyamıyorum. Yani şu anda yapılacak tek bir şey var. Kumarhaneye gitmek. Başka da bir şey yok. Oyunda gün geçirmek gerekiyor arkadaşlar. Maalesef. Diğer günü beklememiz lazım mesela. O zaman ben şuraya bir bin atayım ya. Oyna. 10, 8, 18, daha 20 maçtı yok. 13. Kartı niye açık verdi lan? İyi, kazandık buradan. Bine de şuradan slottan şöyle şak şak çevirsek mi ya? Çevir bakayım. Boş. Yazı gelmese daha iyi ama. 7-7 gelse var ya 10.000 dolar cepte direkt. Gelir lan belki. Çevir abi. Kötü. Çevir. Kötü. Bu arabayı almak için oynuyorum şu an var ya. <laughs> Kötü. Ah lan şu gelse şuraya. Direkt 10.000 cepteydi. 25 ne oğlum? Ya bu şeyi arttıramıyor mu ya? Bastığım parayı. Sadece 50 mi atabiliyoruz? Sadece 50 atabiliyoruz bu arada. Oğlum 7'ler hep 2'de kalıyor ya. Ha, full 7 gelirsem 10.000 veriyor. Oha, full 7 nasıl gelsin oğlum? 1000 geldi, güzel. Güzel geldi bu arada. Eve git uyuyor. Tamam, uyuyor. Bir dakika abicim, işim var, uyuyor. Hop.
Hop. Hop. Hop. Olmadı. Olmadı olmadı. Şöyle bir şey deneyeceğim o zaman. Rulete otur abi gel. Şimdi buradan renklere basacağım. En son hangi renk geldi bilmiyorum ki. Ha, siyah gelmiş. O zaman kırmızıya 100, 300, 400, 500 bas. Gelirse iki katını alacağım. Gelmezse 1000 basacağım. Kırmızı ver lan. Kırmızı ver, kırmızı ver, kırmızı. Ah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bas. Bu gelir herhalde ya. İki kere siyah atmaz üst üste bence. Kırmızı, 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 kırmızı. Kırmızı ver, kırmızı ver, kırmızı. Güzel. İki katını aldım bak. Kârdayım. Peki. Zorlasak mı ya? 3 yaptık ama. Hadi zorlayalım ya. 1, 2, 3, 4, 5. 5 de atalım. Gelmezse 1000. O da gelmezse bütün para. O da gelmezse zaten kalkıp gidiyoruz. Bence bunun arkasına siyah atar ama. Aa, kırmızı at lan, güzel. Tamam kalk. Kalk kalk. Güzel aldık, kalkalım direkt. Hiç abartmaya gerek yok. Hatta kalkmadan dur bakayım. Şu ben en son tokatlamıştı buralarda. 1500 atayım ya. Buradan da almam lazım. 10. Aa güzel lan. Git. 20. Mis. 26. Tamam. Buradan da aldık, kalkıp gidiyoruz. <laughs> Tertemiz. Hatta dur lan gitmeden. Oğlum şunu bak. Şunu çok yapasım geliyor ya. 1. Siyah basacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bas. Siyah 900 bastım. Ha, iki kere kırmızı attı yani. Siyah gelmesi lazım bence artık. Siyah ver. Güzel. Parayı yalandan 6000 yaptık arkadaşlar. Bunlar önemli taktikler. Evde denemeyin sakın ama. <laughs> Sakın evde denemeyin, sıkıntı olur. Hemen hocam evime gidip yatmak istiyorum. Bu hanım da hiç mutlu olmuyor ya. %3 o soldaki hanımla ilişkim herhalde benim. Tamam. Eksi 21.000. O evden dolayı ama. Evin parasını zaten alacağız. O yüzden sıkıntı yok. Peki şuraya yeni araba geldi mi? Çok merak ediyorum. Arabayla gezesim de gelmiyor şu an. Çok yavaş çünkü. Geldi mi lan yeni araba? Geldi mi? Bugün 16 saat. Gelmemiş. O zaman gidelim kiraları toplayalım abi serice. Gideyim de kiralarımı toplayayım. Hop.
Kadıköy. Şunu alacağız, şunu alacağız. Şunlar çok uzakta. Onlara Beşiktaş'tan uğrayabilirim ya. Şu ikisini toplayayım da. Sonra gidin Beşiktaş'a geçeyim, onlara uğrayayım. Merhabalar abicim. Selam Tayfun. Kira ödeme konusunda hazırım. İyi, bunlar hiçbir sıkıntı çıkarmadan parasını veriyor direkt. Orayı. Evet arkadaşlar, şimdi buraya geliyoruz. Buradan da hop. Erdem ne yapıyorsun? Eyvallah Erdem. Sorun çıkarmadığı için teşekkür ederim. Burada durak mı var lan? Tamam, burada durak var. Nereye gidecektim? Beşiktaş. Oradan Beşiktaş'a geçelim hemen. Buradan duraktan Beşiktaş'a geçip şu iki kirayı da alalım. Sonra ne yapacağız? Arsa mı alsam? Ama yemek almam lazım. Bir dakika. Önce bir yemek almaya gideyim. Arsa zaten alamıyoruz şu anda. Beşiktaş. Abicim merhabalar. Sen sağlam ver. Yok bu değil. Diğeri sağlam. Bu da iyi gerçi. 3200. Sözleşmeniz ne kadar lan sizin? Abicim selamlar. 5500'ünü alırım seni şimdi. Bugün kirayı ödemen gerekiyor. Eyvallah, teşekkürler. 17.000 yaptık tekrardan parayı. Durak arkada kaldı ama şimdi duraktan direkt markete gidemiyoruz değil mi? Yok, gidemiyoruz. Market burada. O zaman arabayla gideceğiz markete. Yapacak bir şey yok. Bu arabayı da satsam mı ya? Aslında arkadaşlar bu arabayı da satabilirim ama bilmiyorum. Market hangi tarafta o? Market bu tarafta. Tamam. Kazino. Ha, kazinodan gidebilirim lan gerçi. Gerçi çok uzun sürer ya. Arabayla gideyim direkt. Bu arabayı da tamir ettiriyorum. Hala bükük ya. Diğer gün yenilenecek ora. Topya. Neresi lan market? Bura mı? Oğlum burada. Tamam, bura market de eşya mağazası buraya. Kaça satıyorsun lan Cemre eşyaları? Yeni eşya satın almak istiyorum. Ha, buradan evlere eşya alıp fiyatını arttırıyoruz arkadaşlar. Aslında çok pahalı değilmiş lan. Şöyle 2-3 bir şey alıp üstüne bir tane ev alıp onun fiyatını arttırabilirim. Hepsi. Hepsi diyelim mesela. Bir tane masa aldım. Niye aldım bilmiyorum. Koltuk. Böyle iki koltuk alalım. Hangi masayı aldım lan ben? Şunu aldım galiba. Lan şundan da lazım. Koltuğun önüne koyarım. Bu televizyon şey galiba. Al bundan da. Pahalı değil, alıyorum bol bol. Sana yatak al biraz. Bir tane televizyon al. Bir tane de çamaşır makinesi al ya. Çık. Şimdi bunları arabaya yükleyebiliyorduk galiba. Evet. Taşı. Kiraladığın evler içinde de satabilirsin. Bagaja nasıl koyacağım? Bunu ben bagaja nasıl koyacağım mesela?
Depoyu aç. He, buradan mı koyuyoruz? Tamam anladım abi. İyi lan, basitmiş. Böyle şey olarak göstermiyor. Direkt böyle koyuyoruz. O zaman gidip bir tane ev almamız lazım bunun üstüne abi. Dön buradan. Tam tur. Ev alıp full eşyalı yapmamız lazım. Böyle 10 binlik bir ev. Şu ne kadar lan? Bak direkt şunu alırsam çok güzel olur. Allah için 60-70 bin deme bana ya. Erencim 46 bin olmaz yani. Öyle paramız yok bizim şu anda. Ablacım ucuz olsun ne olur ya. Bak eşya aldım, dizeceğim eve. 48 bin ne ya? Ucuz ev yok mu? Bak şu ucuzdur. Bu tam esnaf evi gibi duruyor ya. Abim esnafa benziyor zaten. 33 bin. Oğlum burası Beşiktaş diye pahalı lan ama. Beşiktaş'tan. Şu Beşiktaş'tan çık Kadıköy'e git ya. Çık buradan ya. Bu ne pahalılık arkadaş ya. Bu zaten 100 bine mi ne satıyordu? Aha. Çok ucuzdur bu da ya. Bakayım bir. <laughs> 12 bin. Ha güzel lan, tam aradığım gibi. 11 bine versen bana bunu. Ben bu evi güzelce bir dizeyim. Yapabilir misin 11 bin? Nasıl mümkün değil ya? Tamam ver ya. 12 bine ver o zaman. 400 de cebime kalsın hadi. Eyvallah. Verdi lan harbiden. Helal olsun, verdi harbiden. Güzel fiyata aldık. Killeri temizleyelim. Kapı açılmıyor mu? Açılmıyor. Evin boyası moyası çıkmış anasını satayım. Tık tık. Tamam. Şimdi bu eve eşya atınca bunun değeri mi artacak? Hemen test edelim. Nerede araba? Arabayı da uzağa bırakmışız. Gel bakayım sen. Deneyerek öğreneceğiz arkadaşlar yani. Depoyu aç. Yatak. Şimdi ben bunu buraya koyunca bunun artıyor mu lan acaba? Üst kata koyalım yatağı. Sen şimdi burada yatarsın bak. Burada yat. Aa, artıyor lan harbi. Az bir şey de olsa. Güzel. Depoyu aç. Çamaşır makinesini ver bakayım. Şu kapıyı açabilseydik iyiydi ya. Buraya koyardık. Burada dursun o zaman çamaşır makinesi. Oo, çamaşır makinesi 3000'e çıktı fiyat. Güzel. Koltukları ver bakayım. Evin tasarımı o kadar şey ki. Yani çok kötü evin <laughs> tasarımı. Mecbur böyle yapacağız. Televizyon koyacağım karşıya. 3700. Masayı ver bana. Ver bakayım. Şöyle. Bir televizyon yeter ya. Arkadaşlar şimdi burada oturacak insan kendi ayarlar zaten bunu sonradan kafasına göre. Bunun üstüne koyamıyor mu? Ha, bunun üstüne niye koyamıyorum lan? Tamam şöyle kenara bırakayım, orada alırsınız siz ya. Bu ne?
Gel lan buraya. Bunun üstüne koyabiliyor mu? Bunun üstüne mi koyabiliyorum gerçekten? Bu ne için peki? O zaman bu yatak odası için. Hani yatağın yanına. Tamam şöyle kalsın ya. Ama şöyle yapacağız. Sen gel bakayım. Seni şöyle koyacağız. Tamam. Televizyonu da buraya. 4800. Şurada bir tane daha eşya kaldı. Bu ne inan bilmiyorum. Bunu şöyle arkaya doğru sok. 4840 oldu. Güzel. Fotoğraflarını çekerim. Galeri neredeydi lan? Fotoğrafları heh burada. Oğlum buna tıklamadım ki ben. Buna tıkladım he. Sil bunu. Şimdi bunun güzel güzel yeni fotoğraflarını akşam çekeceğiz. Yapacak bir şey yok. Akşam oldu. Kamera. Hop. Flashlı çekeriz. Çıkırt. Hop. Bir de üst katı çekelim. Yatak matak görsünler şöyle. Tam şuradan. Tamam. Mis gibi ev abi. Çok güzel ev bak. Bin arabaya. Doğru eve. Bunu yarın satışa veririz. Doğru eve yatmaya abi. Yatalım yat. Doğru mu gidiyorum lan? Kesin yanlış gidiyorum var ya. Evet yanlış gidiyorum. Benim güzel bir para yapmam lazım ya. Araba şart. Araba da çok para istiyor ama ya. At mat var lan. Yat abi direkt. Hanımla bir konuşayım ya. Konuşunca bu iyi geliyordur buna. Güzel de hayatım senin nasıl geçti? Bütün gün seni düşündüm. Hayatım ben uyumaya gidiyorum. Tamam yat. Tamam yattık uyandık. Kiralar miralar geldi. 600 dolarım kalmış. Bir evi bir satılığa vereyim şuradan. Köpek sevmeyi de bir açacağım bakalım nasıl oluyormuş. Gel lan buraya at lan. Ver lan topu. Ver topu. Koş al. Hadi kaçtım ben. <laughs> Hemen hocam Bulut Emre açıyoruz buradan. Gel buraya. Web. Şunun fotoğrafları ekle. Başa bunu koyacaksın oğlum. Buraya bunu. Buraya da bunu. 4600'e mi çıkmıştı bu? Pahalı dedi ama bir sıkıntı olmaz bence. 5000'den koydum bu. Lan sen niye bana geldin? Neyse dursun burada, sıkıntı yok. Şimdi buna müşteriler gelecek. Ben müşteriler gelmeden bir kiraları hızlıca toplayayım abi. He otomat direkt buradan yemek alabiliyoruz mu lan? Al bir tane donut yiyelim ya. Ye.
Çok da artmadı yani. Patates yiyeceğiz o zaman. Ye. %37 hala. 68. Selam kardeşim, nasılsın? Ertan alıyor musun 5000'i? Yandaki 22 günlüğüne tutmak istiyorum. Kardeşim bütçemiz üzerinde bunu kabul edersen 4144. Biraz indirim yapabilirim. 4600. İstemiyorsan çıkacağım. Yürü git. Abicim hoş geldin. Tayfun. O Tayfun ikinci evine mi alıyorsun? <laughs> Tayfun 5000'e. Oğlum ucuz bu Tayfun sıkıntılı ya. Pahalı yazdık yine adam ucuz diye aldı. Helal olsun. Böyle Beşiktaş'a geçtim arkadaşlar. İki tane kiraya alacağım şuradan. İki tane kiraya alacağım. Aa, araba değişti mi lan acaba? Oraya da bir bakayım gidip. 3200. Sinan. Kirayı ver Sinan. Teşekkürler. Abicim sen de ver de. Alayım şuradan yanında. 5000 güzel para. Paranın hepsini kumara gidip atacağım ya. Yapacak bir şey yok. O parayı çıkarmamız lazım abi. Burası Kadıköy'dü değil mi? Aynen. Bakayım. Kadıköy. Pahalıya satıyorsunuz. Yapmayın. Hop. Otobüse bin. Kadıköy. Buradan hocam iki kirayı da alayım. Sonra direkt kumara gideyim. Hop. Selam. Bugün kirayı vermen gerekiyor Tayfun. Tayfun ikinci evin hayırlı olsun bu arada. Hemen buradan da alalım. Güzel bir araba alınca arkadaşlar böyle yürümeye falan gerek kalmayacak. Çat çut alacağız kiraları miraları. Bu arada ileride zaten kiraya vermeyeceğiz. Satılığa vereceğiz bundan sonra. Şu an değil tabi de. Arsa ev dikince satılığa veriyorduk galiba. 13.000. Şimdi 13.000'i atıp kazansam çok güzel olmaz mı ya? Hemen buradan geçiyoruz kazinoya. Çekecek mi başlasam, bütün parayı rulete mi bassam, ne yapsam? Oyun tut. Evet güzel, 18 güzel ama bu 20 ya. 26 güzel lan. 26.000 cepte hocam şimdi nasıl yapacağız? 6 atacağız. İptal oğlum dur. Buradan sonra bütün parayı riske atamam. 6 at. Bu el patlarsa diğer el 20 atacağız. 9. 10 ver. 19. 25 güzel patlamadık lan. 32 yaptık parayı da. 2 atacağız o zaman. Bu ismi geri alamadığım için şöyle 2 at. Yaptık. 3 3 6. Bu 20 galiba. Hit 16. Bu 20 aynen. Belliydi zaten. Ama şöyle iptal. 480'a 480'a atalım. Küçükten katlamayı deneyelim. 14. 14'e çekemem. 22. Bir aldık lan. Lan bunu da şöyle deneyeceğiz abi. Rulete geliyorsun buradan. Buradan direkt 1000. En son ne geldiği yazmıyor. Diğer gün mü? Ne oldu oğlum? Kırmızıya 1000 basacağım. Bir dakika saymam lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bas.
Direkt tekten geldi. Güzel. O zaman 2 mi bassak? 1. Bence siyah gelecek ama bunun üstüne ya. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tık az. Gelmezse 4 nasıl basacağım lan saya saya. Ama siyah atacak bence ya. Kırmızı üstüne kırmızı atar mısın? Harbiden siyah attı lan. Güzel. Bunun üstüne kırmızı mı peki? Yok bir dakika. Bu 3000'ü Blackjack'e gidelim. Blackjack ben geldim. 3000'imi al bakayım. Araba için kumara girdik. O 20 vardı lan. Güzel. Güzel. 6 36 bin. 36 bin de hocam. Ne yapacağız? 36'da kaldık. Ne yapacağız arkadaşlar? Slot. Slot mu oynasam? 10.000 gelmez ki ya. Blackjack. Şu 6'yı Blackjack'e mi atsam? Atayım hadi. Yapacak bir şey yok. 10. O güzel lan, 20 verdi. Aldım galiba böyle. 24 aldım. 42. Tamam 42 yeterli. Fazla abartmayalım. Çıkalım abi. Güzel kastık ama. Harbiden güzel kastık. Arabanı alabiliyor mu lan ben senden? Büyük adam oldum ben. Aa sen hala. Çalacağım illa arabayı ya. Arabayı çalacağım illa ya. Ve yeni arabalar geldi mi? Bakmadık ama. Bakalım be. Buranın saati geçmiyor galiba. Saat farklı işliyor. Ben 2 gündür uyuyorum anasını satayım. Çok enteresan. Hop yatmaya abi direkt. Direkt yatmaya. Oğlum akşam işte. 8'de. Bence şu an uyuyabilmem lazım ya. 8, 9'da mı uyuyabiliyorum? Oğlum bak giderim kumarda bütün paramı harcarım ha. 2. Giderim harcarım bak ben. <laughs> Yapmayacağım ya. 42 yaptık arkadaşlar. Onu daha zorlamayalım. Kalsın öyle. 9'da uyuyabiliyoruz herhalde. 9'u bekleyelim. Buradan kredi kaç veriyor lan bu? Krediler. 45.000. Ama onun geri ödemesi de var ya. 10.000, 22.000, 45.000 de onların geri ödemesi beni bayar. Hiç gerek yok krediye. 9'da yatabiliyoruz, öğrenmiş olduk. Şimdi artık bir gün geçmesi lazım bence o şeyde arabada. Kaybedilen para 33.000, kazanan para 75.000. <laughs> Kumar istatistiği tutuyor anasını satayım. 39.000. Oğlum niye? Vergiye gitti para ya. Paramız vergiye gitti arkadaşlar. Araba geldi mi buraya ya? Var mı hocam araba bir şeyler yine? Hala bir gün. Hala bir gün 6 saat diyor ya. O zaman yeni araba gelmiyor buraya. Bunları alacağız mecbur. Ne kadardı lan bunlar? 68.000. 52.000.
Şu ne kadardı? 84.000. Ne 84? Ha, araba alınca mı yenisi geliyor? Şu 52.000'ni alırız bugün bence ya. Gidin ben bir kiralarımı toplayayım. Depo savaşı falan niye olmuyor hocam bunu peki? Mail. Gün depo savaşı var. Depo savaşı da olmuyor bayağıdır he. Reis ne yaptın? Neyse gideyim kiraları toplayayım ben. Durak nerede? Arkadaşlar şu kira toplama yerine hızlı geçeceğim. Çünkü gidip topluyorum. Yaptığım iş yok yani. <laughs> Arkadaşlar biri kira ödemedi. Şu an kavga edeceğiz onunla da. Adamı göremiyorum. <laughs> Lan bakalım. Heh. Kirayı ödemiyormuş Tayfun. Fight'a giriyoruz abi. Oğlum sen nasıl kira ödemezsin lan? Nasıl kirayı ödemezsin lan sen? Otlama, savun... Of. Yani kirayı hak ediyorum bence şu anda. Ya fight diyoruz oğlum. Şu an tekme falan atıyorum anasını. Oğlum ne değişik bir oyunda. Az kaldı. Senin bütün paranı alacağım şimdi, haberin olsun. Şerefsiz, demek kira ödemiyorsun he. Biz kirayı ödemeyene böyle yaparız arkadaşlar. Ha, böyle mi topluyoruz? Topladım bütün paraları. Tamam. Hey, kiracı hastanelik oldu ama kiracı seni dava edebilir. Ödenmemiş kiradan parasını alabilmiş. Şu kadar para 10.000 dolar aldık adamdan yalandan bu arada. <laughs> Neyse ben gideyim diğer kiraları da alayım. İyi lan, arabayı alabileceğiz. Seni az önce dövdüm. Deme ya, şimdi kirayı mı istiyorsun? Para veremem. Daha sonra öderim belki. Nasıl lan? Kesin olmaz. Kira ödeyeceksin. Param yok diyor ya. Tamam hadi sana biraz zaman vereyim ya. Tamam, senden 2 günlük alırım ben. Daha taze birini dövdük arkadaşlar. Para da yetiyor arabaya zaten. Abiden de kirayı alalım. Sonra gidip arabamızı alalım. Erdem. Kira ödemek. Erdem adamsın lan. Bir Erdem sorun çıkarmadı. 60.000 para oldu. Gideyim direkt Ne güzel geliyorsun lan sen böyle kıvırta kıvırta. Tamam hocam gidiyoruz, direkt arabayı alıyoruz. Aa, şu diğer arabayı da satayım lan. 7500 güzel, ver ver. Sattım abi. Bir dakika lan, bunu 68.000. Bunu almayacağım ya. Para kalmıyor bunu alınca. Yani bu ikisi de aynı araba mı lan? Yok, farklı. Bunu alıyorum ya 52.000'e. Oo. Direkt indi benim oldu. Hemen hocam bir test edelim. Güzel araba ya. Tamam, bunda kira toplamaya gidilir abi şimdi. Uy. Acaba yeni arabalar falan ne geliyor?
Kaç yapıyor bu? Sinematikten keserim abi. Ha, orada yol yok. İyi iyi, güzel araba, beğendim ben. Ofisin önüne çekmek lazım şimdi. Ofisimizi de hazır geliştirdik zaten. Valla 15.000 de cebime kaldı. O zaman arkadaşlar videoyu burada salalım. Gayet güzel bir bölümdü. Arabayı da aldık da şu şeyi merak ediyorum ama. Bir gün sonra oraya nasıl bir araba gelecek acaba? Neyse bakarız. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu sevdiyseniz birer tane like atabilirsiniz. Ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.